Bingöl'de iki polise yönelik gerçekleşen hain saldırı İskenderun Belediye Meclisi'nde kınandı. Seyfi Dingil'in belediye başkanlığında toplanan belediye meclisinin gündemini Türkiye'de yaşanan Kobani protestoları oluşturdu. İskenderun Belediyesi'ne ait hurdaların akıbetiyle ilgili konuşan MHP'li Osman Çolak ise yaptığı konuşma ile güne damgasını vurdu.
Geçen meclis toplantısında başkanım sizin vermiş olduğunuz bir cevaba istinaden vermek istiyorum.
Mecliste ilk olarak gündem dışı söz alan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi Gazanfer Dik, konuşmasına Bingöl'de yaşanan hain saldırıyı kınayarak başladı. Suriye'nin Kobani kentinde yaşananların kabul edilemez olduğunu ifade eden Dik, Türk halkına sağduyu çağrısında bulunup bu konuyla ilgili de İskenderun Belediye Meclisi'ni göreve davet etti.
Olabildiğince duyuracak şekilde ülkenin bütün insanlarına, bütün siyasi kurumlarına sağduyusu yapma çağrısını yapalım diyorum.
Dik'in ardından Kobani'de yaşananlar için İslam adı altında katletmenin kabul edilemez olduğuna vurgu yapan MHP'li Meclis Üyesi Muhittin Kara, Hatay'da yaşanan kardeşliğin yaşanan olaylarda hükümetin çözüm önerisine örnek teşkil etmesi gerektiğine dikkat çekti.
Bizler Hatay medeniyetler şehri, medeniyetlerin buluştuğu bir şehir ve hiçbir iktidarın veya hükümetin karışmadığı, toplumun kendi kendine birleştiği bir hamur olarak karıldığı bir yer. Bu yüzden hükümetlerin çözüm süreci veya başka şey
Sokak eylemleriyle barış gelmeyeceğini ifade eden AK Partili Belediye Meclis Üyesi Mehmet Dönmez ise Kobani bahane edilerek Türkiye'de 22 insanın canının yanmasına göz yumulamayacağını söyledi.
Sokak eylemleri, sokakta insanları öldürerek, sokakta insanları molotof kokteyllerle yaralayarak barış gelmez. Kobani'de yaşanan katliamı biz de sizler gibi kınıyoruz. Ama keşke Kobani'ye duyarlı olan insanlarımız, sokağa dökülen insanlarımız, oradaki Araplar ölürken de sokağa dökülseydi. Oradaki Türkmenler ölürken de sokaklara dökülseydi. Çünkü bizler kardeşiz demiyor muyuz? Hazreti Havva'dan, Hazreti Adem'den kardeşiz demiyor muyuz? Hani kardeşlik ruhu? Özümüz bir demiyor muyuz? Keşke bunların hepsine sahip çıksaydık. Kobani'de yapılan katliamı sonuna kadar biz de kınıyoruz. Ama Kobani'deki katliam bahane edilerek bu ülkede 22 insanımızın canının yanması, 22 insanımızın canının kaybolmasına kimse göz yumamaz.
İskenderun Belediyesi'ne ait hurdalar ile ilgili yaptığı konuşmasında Sarıseki eski belediye başkanı AK Partili Belediye Meclis Üyesi Bülent Özer'den cevap isteyen Osman Çolak, Sayın Başkan bir önceki belediye meclis toplantısında Hatay Büyükşehir Yasası'nın çıkmasının ardından beldelerdeki hurdaların talan edildiğini söylemişti. Ben de o dönemin belediye başkanı olan şimdiki AK Partili Belediye Meclis Üyesi Bülent Özer'den konuyla ilgili bir açıklama istiyorum dedi.
Örnek veriyorum, jeneratörler, hurdalar, iş makineleri veya bunlar talan edildiyse herhangi bir yasal işlem yapıldı mı? Bunun cevabını ben Şu anda ve daha önceden de Sarıseki Belediye Başkanı olan Bülent Özer'den duymak istiyorum. Hakkında garajlarla ilgili talan edilmiş midir veya bu şekilde açılan bir dava var mıdır? Veya ekibiyle ilgili.
Çolak'ın ardından konuşmasına Türkiye'de yaşananları kınayarak başlayan Belediye Başkanı Seyfi Dingil ise ben Denizciler'de hurda olduğunu söylemedim. Hurdaları belediyemize ait 6 garajda toplattırdığımızı söyledim. Bizler göreve geldiğimiz ilk süreçte beldelerde hakimiyetimizi kuramamıştık. Bir hurda içinde İskenderun Belediyesi'nde kimse kimseyi zan altında bırakamaz dedi.
Katliamların, savaşın durması, hepsi komşularımız, akrabalarımız. Kimse bunları istemiyor. Kökeni ne olursa olsun, IŞİD olsun, Nusayri olsun, bilmem ne, El-Kaide olsun bilemiyoruz. Bir sürü örgütler çıkmış. Önemli olan insan hayatının bu kadar ucuz olmaması. Tabii bir sürü oyunlar oynanıyor ama ortak konumuz dediğimiz gibi bu insanların ölmemesi, bu insanların tekrar ülkelerine dönmesi, Türkiye'yi de bu kaosa çekmemeleri, konular hepsi müşterek. Dediği gibi terör nereden gelirse gelsin terördür. İsterse kardeşimiz olsun, isterse hemşerimiz olsun veya bu ülkenin veya başka ülkenin insanları olsun. Bu konuda hepimiz aynı müşterek kanıyı taşıyoruz. Osman Bey'e de gelince ben buradan denizciler demedim. Beldelerde, denizcilerde, şurada, burada hepsini toplattırıyorum dedim. Ve ertesi günde nerede ıvır zıvır varsa toplattık. 6 aydan beri daha önce söylediği gibi beldelere hakimiyet kuramamıştık. Geldiğimiz günden beldelerin tabii bizim İskenderun Belediyesi'nin bile kayıtlarında gözüken ama olmayan bir sürü araç var. 80'li yıllardan, 70'li yıllardan kalmış. Kaydı var, araç yok. Trafik bunların hepsini tespit ediyor. Burada dediğiniz gibi 5-6 tane garajda parça parça var. İlk geldiğinde zaten dedikodu çıkınca işte şurada burada var, burada eksik, burada fazla. Tabii biz de hakimiyet kuramadık ama ondan sonra hakimiyeti de kurduk. Herkes de gidiyor. Hepsini de şimdi gelişimin yanından oraya topladım. Dediğin gibi bölük bölçüktü. Ben de biliyorum. Yoksa eski belediye başkanlarımın da almış, etmiş, vermiş diye de bir cümle kullanmadık. 6 tane garaj var. Geldik. 3 ay zaten belediyeden çıkmadık. Hiçbir envanteri alamadık. Hala da beldelerdeki kayıtların bir kısmı da o Sampaş'ın sayesinde yeniden geliyor. Yani durup durup bunu bilmiyorum niye şey yapıyorlar. 2-3 bin liralık, 5 bin, 50 bin neyse bir hurda için de İskenderun Belediyesi meclis üyelerim olsun, belediye başkanlarım olsun ve daire müdürlerim olsun hiçbirinde töhmet altında bırakmaya kimsenin hakkı da yok.
Başkan Seyfi Dingil'den sonra Osman Çolak'a cevap veren AK Partili Belediye Meclis Üyesi Bülent Özer de Sarıseki Belediyesi'nin kapanmadan önce hurdaları encümen ihalesiyle sattığını söyledi.
Bu süre içerisinde Sarıseki Belediye garajından hiçbir hurda çalınmamıştır. Zaten biz belediye kapanmadan önce, yaklaşık bir yıl önce bile elimizdeki hurdaları encümen ihalesiyle sattık. Çünkü devir tasfiye olacağı için yarın bir gün başımıza böyle şeylerle ıvır zıvırla İskenderun Belediyesi uğraşmasın diye elimizde mevcut olan ne kadar hurda varsa bir, bir buçuk yıl önce bunların tamamını encümen ihalesiyle bedeli karşılığında satmıştık. Bizim kendimizde de pek bir hurdamız yoktu. İşte olan araçlarımız, olan ne ekipmanımız varsa envanter listesine kayıtlı, bunların hepsi de mevcut garaj amirimiz tarafından İskenderun Belediyesi'ne imza karşılığı teslimi yapılmıştır. Herhangi bir şaibe bir şey yoktur. Artı diğer belediye garajlarında da ben belediye garajlarında da bu tür olayların olacağını zannetmiyorum. Çünkü bizim oranın insanları bu konuda çok hassastır. Yani İskenderun'daki insanlar da hassas ama bizim beldedeki insanların da garajlarda çalışan işçilerimizin, garaj amirlerimizin, memurlarımızın bu konuda duyarlı olduklarına ben gayet inanıyorum. Bu boşluk zamanında biraz hazırlıksız yakalandık. Yani Hatay Büyükşehir Belediyesi oldu ama hala daha şu an biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi İskenderun'da teşkilat kuramadı.